Efendim halen on bin lira olarak uygulanan en düşük emekli aylığına yapılacak artış için gözler yarına çevrildi. Beştepe'de ekonomi yönetimi ile AK Parti yönetimi bir araya gelecek. Seçenekler masaya yatırılacak. İhtimaller içinde en düşük aylığın on iki bin liraya çıkarılması var. Tüm emeklilere seyyanen yapılacağı iddia edilen artış ise AK Parti kurmayları tarafından yalanlandı.
Emekli konusuyla ilgili bir konu üzerinde çalışılıyor. Bugün yarın da bu çalışma bu şekilde devam edecek.
O çalışma devam ediyor. AK Parti kurmayları ve hükümetten isimler on bin lira olan en düşük emekli maaşının artırılması için yarın Beştepe'de bir araya gelecek.
İlk önce emekliler görülmeli. Sebebi de bundan sonra rahat ettirmemiz gerekiyor.
yirmi beşin altında şu şartlarda çok zor.
Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, AK Parti Grup Başkanı Abdullah Güler, AK Parti Genel Başkan Vekili Mustafa Elitaş'la Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek yapılacak zam oranı ve bütçe dengelerini konuşacak.
Bir karar verilmediği için şu sonuç çıktı diyemeyiz. Hani şu zamana yetişir mi yetişmez mi gibi bir değerlendirme yapmamız şu anda söz konusu değil.
Kök maaşı on bin liranın altında kalan emekliler Temmuz'da yapılan enflasyon zammından etkilenmedi. Sayıları yaklaşık iki milyonu bulan bu gruptaki emekliler için düğmeye basıldı. Kulislerde en düşük emekli maaşının on iki bin liraya yükseleceği konuşuluyor. Ayrıca emekli maaşlarına seyyanen zam yapılması ihtimali de kulaktan kulağa fısıldanıyordu. Ancak AK Parti kurmayları seyyanen zammın gündemde olmadığını söyledi.
Kral gibi geçiniyorum diyemiyorum. En az yirmi bin lira olmalı.
AK Parti kurmaylarının yapacağı toplantıda emeklilere verilecek oranın bütçeye maliyetiyle ilgili teknik bir çalışma yapılacak. O toplantıdan çıkacak karara göre Cumhurbaşkanı Erdoğan'a sunulacak ve ardından da meclise gönderilecek.
Kabul edenler, kabul etmeyenler.
Teklif meclisten geçerse on bin lira alan emeklilerin bu ay alacağı maaşa eklenecek. Ancak yetişmezse fark olarak diğer ay yatırılması öngörülüyor. En düşük emekli maaşı ile ilgili yapılacak çalışma asgari ücrete ara zam içinde kapı aralar mı sorusunu gündeme getirmişti. Ancak AK Parti kaynakları bu konuyla ilgili net bir açıklama yaptı. Asgari ücretle ilgili yeni bir adım atılmayacağını belirttiler.